Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Merve ben. Yine Türk Simmer'larla yaptığımız ortak ev challenge'ına devam ediyoruz. Hatta artık bu final videosu. Artık bitiriyoruz. Çünkü zaten bir çocuk odası ve banyo kalmıştı. Ve evi birleştirmek kalmıştı. Ve biz çok aralıklarla, yani çok uzun aralıklarla bu videoyu yaptığımız için, bu videoları çektiğimiz için artık daha fazla uzatmayalım, bitirelim diye düşündük. Dediğim gibi bu final ama bundan sonra da devam edeceğiz. Sadece bu proje için final yapıyoruz. Başka ortak videolara da devam edeceğiz. Açıklamaları arkadaşlarımın videolarının linkini de bırakacağım. Oradan onlarınkini de izleyebilirsiniz. Şimdi size biraz yaptığım odalardan bahsedeyim. Şu an turuncu bir çocuk odası yapıyorum. Zaten biliyorsunuz ben bu videonun, bu challenge'ın en başından beri bekar bir anne olarak düşünmüştüm. O şekilde yapmıştım evi. Ve bir toddler kızı vardı biliyorsunuz siz de. Hatta salona onun için bir oyun alanı falan yapmıştım. Bana turuncu renk çıktığı için iyi oldu. Kız çocuğu da olunca böyle de güzel bir şey oldu. Sevimli bir oda oldu. O yüzden ben toddler odası yaptım. Bakıyorum şimdi, bir taraftan da izliyorum videoyu. Yani Toddler odası yapmak beni çok zorlamadı açıkçası. Bu renk de beni çok zorlamadı. Kırmızı yatak odasında aşırı zorlanmıştım. Ama bunda o kadar zorlanmadım ve keyifli oldu benim için. Çocuk odasından sonra da banyoya geçeceğim. Banyoda kahverengi renk, kahverengi yapıyorum banyoyu. İki şekilde düşündüm banyoyu da. Yani şu an banyoya geçmedik ama ben bir taraftan anlatayım. Çünkü biliyorsunuz ben build videolarında çok konuşamıyorum. Çok konuşamıyorum biliyorsunuz. Tıkanıyorum. O yüzden ben size anlatmak istediklerimi anlatayım bir taraftan. Banyoda da iki şekilde düşündüm. Yani hem duş alanı yaptım hem küvetli bir banyo alanı yaptım. Yani banyoda birazcık uğraştım açıkçası. <laughs> Daha böyle güzel bir banyo olsun, daha modern bir banyo olsun diye banyoda biraz uğraştım. Çocuk odası biraz daha kolay oldu benim için. Herhalde hatta şu an bitmek üzeredir çocuk odası. Banyoya geçeriz. Banyoda dediğim gibi kahverengiyi kullandım. Kahverengi de size iki seçenek sunuyor oyun. Açık kahve, koyu kahve diye. O yüzden kahverengi benim için rahat bir renk oldu banyoda. Ve de biraz daha modern bir banyo yaptım. E, holde de mavi renk çıktı bana. O yüzden böyle koridor, aralar falan hep mavi renk. Evin dışı da sarı çıktı. Evin dışında da sarı yaptım. Hatta başta çatıyı böyle Eco Lifestyle'la gelen bir çatı yapmıştım. Cart bir sarı renk. Sonra o hiç içime sinmedi. Bir baktım en baştaki çatı renklerinde böyle daha soft bir sarı var. Hemen onu kullanayım dedim. Onu kullandım. Yoksa öbürü çok aşırı cart olmuştu. Banyoda dediğim gibi biraz, yani bayağı vaktimi aldı. Ufak tefek dekor şeyleri, dekorasyonlarla da ufak tefek uğraştım. Ama ben çok beğendim. Hatta keşke diğer evlerime de böyle serilerde kullandığım evlerime de bu banyoyu yapsam diye düşündüm. Bu banyoyu galeriye kaydedeceğim hatta, sadece banyoyu. Oradan kendi serilerimdeki evlere yerleştireyim diye. <laughs> Çünkü en çok çalışma odası bu evdeki, bu challenge'daki en çok çalışma odası ve banyo içmesinde. Ama çalışma odasında da çok custom content kullandım sanırım. Bunda custom content o kadar kullanmadım. Başka da evi, yani evin dışıyla çok ilgilenmedim. Çok peyzaj yapmadım. Çünkü çok büyük bir arazi seçmişim. Yani zevkli bir challenge'tı bu benim için. Eğlenceli bir challenge oldu. Siz de umarım bu challenge'dan hoşlanmışsınızdır. Siz de sevmişsinizdir umarım. Benden bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Söylediğim gibi arkadaşlarımın videolarının linkini açıklamaya bırakacağım. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Bu sefer anket yok. Anket yapmayacağız bu sefer. Tamamdır o zaman. Şimdilik ben gidiyorum. Sizi müzikle baş başa bırakıyorum. Evin diğer odalarının da fotoğraflarını koyu, koymuş olacağım. Yani koyacağım. Oradan bütün eve bakabilirsiniz. Bütün odalara bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I had to get away.